Let's see where this heads
Peki pipi küçükse onun bir artısı var mıymış? Abi o kurtarmaz.
Daha da sağlı çekti. ENCE için güzel bir pozisyon.
Yani ona biraz kendin artı eklemen lazım.
BBL muhtemelen hamle yapmayacak. Olduğu yerde kalmaya devam edecek.
İşte fantezi olur.
Çünkü belli bir noktada sudan çekeceği için hala en sola bile atma ihtimali var ama
Farklı şeyler. Yoksa kurtarmaz baba.
Ayak mı yalasın?
muhtemelen en sola Virtus Pro BBL'in hemen önünden geçiyor.
Yani hani orayla sıkıntı çekeceği için biraz da fantezili olması lazım bence.
Bir HS geldi. Devamı da geldi. Smash ilk knock'ı alıyor.
Yanlış mıyım hocam? Kivi hocam.
Ali 7 dakika doğdu.
<laughs>
<laughs> Kivi hocam. Kivi
Kivi ne diyorsun?
Pro Batı kaybetti.
sıkılıp çıkmış ya amına kodum.
Çıkmış mı? <laughs>
Right side'a Redline tutmaya çalışıyor.
<laughs> Ay muhabbetimiz sarmadı çocuğu.
Ivers.
Lan büyük pepega ya.
Taking valuable land away. AA's there also. We need to be aware of that.
Abi sen bunları... Aa benim de pipim küçük o yüzden. Oğlum salak mısınız siz ya? Abi bitmiş ya benim chatim mizah seviyesi.
Redline bu arada Liquid'e kafa attı. FaZe Clan After Alt'a kafa attı. Virtus Pro'dan Lu oyundan düşmüş gibi bambaşka bir yere gidiyor.
Ben Kapadokya'da gördüm arkadaşlar. Hiç sandığınız gibi değil.
Diğer iki oyuncu başka bir yere gidiyor.
<laughs>
James Gübe'yi düşürdü. Liquid.
Normal değil yani.